Merhaba. Ben geldim. Birkaç gündür ara vermiştim sizlerle sohbet etmeye. E, bugün tekrar istedim ki yeniden başlayayım. Yeniden başlamak nasıl bir şey?
İnanamıyorum.
Bunun için kendimi keşfetmenin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha anladım. Gerçekten kendini keşfetmek ne kadar önemli bir iş, emek istiyor. İnsanın kendisine
Hanımefendi kendinizi YouTube'da bizim gözümüzün önünde lütfen keşfetmeyiniz ya.
Bartu, bu harika performansınla gerçekten oyunculuğu özlediğini gö- gözlemliyorum ve görüntülüyorum.
Görüntüledin mi? Ya
İnanılmaz bir ezber yeteneği ya. Sen vakti zamanında yoksa ayda yirmi oyun mu oynadın?
merhaba, ben geldim. Ee, ya ezberlemiyorum. Duyduğumu anında görüntüleyebilme yeteneği var bende.
Aa, nasıl yani? Beni tekrar edebilir misin mesela şu anda her dediğimi ama peşi sıra mesela? Hadise ve kız kardeşler arasında sular durulmuyor. E, o kadar da değil. Yok, bir iki ezber geçmişsin. <laughs> Tamam, anladım Bartu. Aa. Kız kardeşlerin final sahnesine gönderme mi yapıyorsun? Sen bu hareketlerinle hem kendini hem de bizleri üzmekten başka yaptığın hiçbir şey yok. Bu efsane replik Fatih Akın'ın iki bin dört yapımı Duvara Karşı filmindendi. Sibel Kekilli'nin annesi bozuk Türkçesiyle bileklerini kesmiş olan kızına hüzünle söyler. Sen bu hareketlerinle hem kendini hem de bizleri üzmekten başka yaptığın hiçbir şey yok.
Yeni biri.
Instagram bizi atana kadar buradayız arkadaşlar. Bir yere gitmiyoruz.
güneş bir yerlerde doğuyor. Burada batıyor ama Mançurya'da, Japonya'da doğuruyor. Bir şeyler yapmalıyım.
Bu bir gift.
Bir şeyler yapmalıyım, bir şeyler başarmalıyım. Geçmekte olan ve bir daha geri gelmeyecek olan bu zaman içinde bir şeyler yapmadan, bir şeyler yapmadan gözlerimi yummak istemiyorum. Onları bu dünyada bir daha açamayabilirim. Çok uzun yaşamak istiyorum. Ne pahasına olursa olsun uzun yaşamak istiyorum. Hiçbiri beni
Hadi Alican Yüce Show. Coronavirus.
Tarık Menin.
Coronavirus. Oldu valla.
Ee... <laughs> Ya biz Allah aşkına ya. Karım modemciler J'ye basabilir yazmış.
Yani çok haklı. Söyledim ya, Onur Tuna oluyorum.
<laughs> Evet. Mucize Doktorlar dizisinin e, programımızın ikinci müdavimi Onur Tuna bizle beraber.
Kir. Kir adlı bir şiirin YouTube'da tarafımca seslendirildiği ve sürekli delirerek performe ettiğim bir klipteyim.
Ne, gerçekten mi?
Evet lütfen. Onur Tuna Kir. YouTube.
<laughs> Yazıyorum, tam anladım. <laughs>
Cama dokunuyorum.
Benim hikayem. İçimde büyümekte olan dünyadan dışarı bakıyorum. Biliyorum, kimsesiz, ıssız bir yer burası. Karanlığın gölgesindeyim. Zihnimde tek bir soru var.
Oh.
Kimim ben? Boşluğa kulak verdim. Durup kendimi dinliyorum. Ne çabuk değişiyorum. Ne de olsa iyi bir insan olduğumu kabul edecek cesaretim yok benim.
Ya bunu yazmaya kim cesaret etti bunu ya?
Bir dakika lütfen. Bakın devamında daha neler yaşanıyor.
Ben de etten, kemiktenim nihayetinde.
Ya.
İyiliğin de, kötülüğün de zehrini zihnimde taşıyorum. İçimden çıkmak istiyorum.
Of. Çık. Çık içinden, çık bakayım Melikşah.
Korkunç, dayanılmaz benlikten sıyrılmak.
Ah.
Elimi dışarı sal.
Köklerini dışarı sal bakayım. Parmaklarını şey yap.
Köklerimi, köklerimi dışarı salıp sulamak istiyorum Bartu.
Çünkü acı çekiyorum.
Acı.
Acı çekiyorum.
Çünkü kendime yabancıyım.
Birleştir. Ha.
Size yabancıyım. Aklım deliliğin sınırına çoktan dayandı bile. Her söz kafamın içinde tekrar edip duruyor. Tek kişilik azınlık savaşı için.
Tek kişilik azınlık savaşı. Ben bunu beş dakika daha seyredemeyeceğim. Daha bir şeyler olacak mı?
Ya, en iyi yeri geliyor, en iyi yeri geliyor.
Sonuna geleyim.
Delirdiği yer geliyor Bartu.
Deli diyecekler bana şimdi. <laughs>
Her ses kendi yankısı içinde yitip gidiyor. Kendime bakıyorum.
Ha.
Ne korkunç bir şeye dönüştüm böyle. Sessizlik. Azıcık sessizlik. Çünkü uyumalıyım. Ya da biraz gülümsemeli. Hadi ama. Yine aynı yerdeyim işte. Susun biraz.
Aa, bu ne?
Susun. Susun. Uyumalıyım.
Ne?
<laughs> Ne ya? Artık devam edemeyeceğim. Trump bizim hakkımızda konuşuyormuş Bartu.
İnanılmaz.
Buradan e, Donald Trump'a bir çift sözümüz olacak. E,
Gözlerinin altını boyama artık beyaza.
bir şey söyleyeceğim.
Bu bir.
Harbiden Donald Bey bir yayını alabilir miyiz ya? Ben bir şeyler söylemek istiyorum. Bartu alabilir misin yayına? Şarjımı taktım. <clears throat>
Yes.
Hi. Hi sir.
Hele.
Aa, biz bayağı ince ince Yasemince'ye doğru gidiyoruz. <laughs>
Şuradakini buraya koymak değil.
Koymak değil. Arada bir Zülfü. Ay Zülfiyar'ı bile yayına aldık ya burada.
Donald Trump Donald Trump taklidi yapacağım diye ödüm koptu.
Donald Trump, Donald Trump taklidi yaptığım anları görüntüledim Bartu ve yani görüntülemez olaydım.
Donald Trump.
İnanılmaz ya.
China. Aa, hiç yapamadım. China. Yapamıyorum ki. First of all, I'm speaking in a fake British accent, and, and, and I don't know uh, that it suits uh, Mister President Trump very well.
Evet. Bartu, kirlenebilecek yeşillikte bir tişört giymediğin sürece lütfen bir daha İngiliz aksanı yapmamanı görüntülemeni talep ediyorum.
Ben istiyorsan e, istiyorsan yani Donald Trump'ı bulamadık ama kraliçe yayınımızda.
<laughs> Arkadaşlar, Seda Sayan'dan sonra dünyanın en kayda değer kraliçelerinden üçüncüsü bizlerle bu akşam. Key Reis. Üzerine bir şey keyleyin Reis'le bu akşam şu anda canlı yayındayım. Hello. Hello.
Hello. Hello.
Hello, hello Queen. Hi.
E, bye bye Cüneyt Özdemir. Bye bye.
Bye now.
Have you got any questions for Cüneyt Özdemir?
Uh, no, no. Uh, I think he's. Uh, I'm uh, görüntüleying her, him. Uh, he's with uh, President Trump at the moment, in this very moment.
Yay.
He's uh, watching Donald Trump as usual, and he, he's utterly and utterly handsome uh, man.
Yes.
Uh, I'd like to thank him for uh, five N's and one K's. Uh, for the past twenty years.
Yay.
Uh, he, uh, he's been a very, very, uh, very nice gentleman, a dapper, dapper man.
That's true.
And uh, thank, thank him, thank him be, be, behalf of uh, the Queen. No, poor die.
Thank you, Queen. Uh, am I seeing a laugh? Are you having a laugh, Queen?
<laughs> Yeah, yes, I'm having a laugh.
Thank you. Thank you.
I'm having a laugh. And I need a bottle of water.
Thank you.
İnşallah Cüneyt Özdemir kraliçenin hakkında konuştuklarını görüntüleyebilmiştir. Yarın gündem bize ne getirecek? Hep beraber göreceğiz. Melikşah, söylemek istediğin son bir şey var mı?
Var Bartu, Bartu Küçükçağlayan'ın bugün benzediği Ölü Ünlüler bölümümüz.
Aa, evet, unuttuk. Bakalım Bartu Küçükçağlayan'ın benzediği ölü ünlülerde bugün.
Marlon Brando'muz. Gerçekten de benziyor. Gerçekten de benziyor.
Hey, Jimmy, my boy. My, Dick my boy.
Oh, iyi. Çok iyi. Bartu hala bir oyunculuk kırıntısı kalmış.
Dick. Dick, Dick, Dick. Ya Cüneyt Özdemir Bey, artık benim Marlon Brando taklidimi bile seyretmek zorunda kaldınız burada. <laughs>
Cüneyt Bey, ekleşiyor muyuz?